Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte penaltı challenge yapacağız ve diğer kankişimin yaptığı, evet kankiş diyoruz biz birbirimize. Neyse tamam. İşte onun yaptığı haritaları mesela e, mesela Bibi'den kaç, Piper şeyi, onun adını unuttum lan. Neyse. Code takımının geri dönüşünü kutlayacağız, evet. Bir tane harita yapacağız beraber. Ben kendi haritamı yapacağım. Çınar da kendi haritasını yapacak. O zaman başlayalım mı? Başladı, başlayalım dediğimizi duyabiliyorum.
Evet.
O zaman ve evet arkadaşlar, şimdi e, dünyamızı oluşturmaya başladık.
Var oluştururken çekmiyor.
Ben daha şimdi yeni girdim. Dünyanın adı zaten Code geri döndü. Kutlamak için çok güzel bir harita yapacağız. O zaman başlayalım mı? Başlayalım.
Özgür videoda mısın?
Evet, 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 evet.
Özgür.
Deli misin ya? Ne gidiyor lan ben?
Burayı buradan hatta kamera olarak atarız. Burayı keserim ama.
Tamam. Burayı kesersin. Çınar sen de haritanı yaptın mı yoksa?
Yaptım.
O zaman ilk kimin haritasını yapalım?
Ben kaç tane harita yaptım be?
İlk kimin haritasını?
Bence ilk senin.
Tamam, ilk,
Kutlama olarak ilk o haritayı yapalım.
tamam. O zaman nerede? Aha, Koda geri döndü burada. Şimdi dostluk savaşı yapacağım.
Haritaya bakmıyorum değil mi?
Evet, bakmayacaksın.
Tamam. Tak geldi.
Ne seçeyim? Kutlama gününde ne seçilir?
Peki e, şey mi olmalıyız?
Kutlamada güzel bir şey seçsek. Seçelim bence.
Bence aynı takımda mı olacağız?
Evet. Kutlamada güzel bir şey seçelim.
Tamam.
Ne seçelim?
Bence
Böyle mutlu bir şey.
En sevdiğimiz karakterleri seçelim.
En sevdiğimiz karakterler. O zaman ben benim kimi seçeceğim belli oldu. Hadi.
Girdik. Bakalım ne olacak. Bu ne be?
Kutlama haritası.
Giriş yerim yoksa?
Evet, giriş yeri. Topumuz da burada, böyle oyun oynayabiliyoruz topla. Topu sen bir kenara at. Bak burada parti alanı var. Burada böyle bir şeyler yapıyoruz işte. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Güzel bir kutlama haritası olmuş. Şuralardan da e, şöyle düşün. Şuralardan e, oha kırdım lan. Şuralardan şey çıkıyor.
<laughs>
Şuralardan işte <laughs> kırdık. Şuralardan şey e, konfeti çıkıyor. Konfeti çıkıyor oralardan. Ama artık çıkamayacak. <laughs> Ve şu an Çınar'ın haritasındayız arkadaşlar. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada Mortis alıyoruz.
Oğlum kim bilir? Mortis tamam. Ne bu, penaltı falan mı? Eskiden yapmıştık.
Evet.
Ama bu yeni harita sanırım.
Özgür bir sürü harita yaptım. Dört tane yaptım ya.
Oha. Lan ben bir tanesini yaparken elli tane yapmış çocuk ya. Ha, penaltı. Güzel yapmışsın.
Evet.
Şimdi.
Şimdi önce bir ulti kasmalıyız.
Neden?
Evet, çünkü uzaktan attığımızda ulti ile atıyoruz.
He doğru. Zaten nasıl atacağız ki başka? Hop. Benim ulti doldu. Seninki de doldu. Tamam, önce ben seninkini atayım mı?
İlk sen vur.
Önce ben sana atayım.
Evet. Dur bekle. Hazırım.
Aa attım.
Nasıl ya?
Tutuyordun ama tutamadın işte. Neyse şimdi ben sana şimdi sen bana atacaksın. Sonra ben sana ultiyle atacağım. Sonra sen bana ultiyle atacaksın. Öyle mi?
No.
Hadi. Tuttum.
Hayır.
<laughs> Şimdi ulti yap. Ulti zamanı.
Hadi.
Yine tut. Yine.
Abo.
<laughs>
Atamadım ya. Bravo.
Sen ultiyi bile atamadan oyun bitti.
Cidden ya. O zaman diğer haritaya geçelim mi?
Tamam. Geçelim. Kim bilir ne yaptı bu sefer. Oo, tek hesaplaşma. Bibi'den kaç.
Haritayı o kadar garip yaptım ki.
Ne garip acaba. Kim bilir ne yaptı.
Şimdi sen Mortis'ten çıkma. Şimdi Mortis'te kalman lazım.
Tamam. Evet, yine Mortis'le oluyor. Bibi'den kaç. Yine zamanında oynamıştık lan. Biz eski eski oyuncuyuz. Oğlum hazır vermeyi düşünüyor musun bugün?
Tamam hadi. <laughs>
Bu arada arkadaşlar Çınar benden büyük ama sanki biz yaşıtmışız gibi anlaşıyoruz.
Şimdi. Şimdi bekle. Evet. Bekle sen dur burada. Bak ne yapacağım şimdi.
Sen yükleri al, yükleri. Yükleri ben kırayım mı? Sana ben alırım. Birkaç tane.
Hayır dur.
<laughs> Lan ne vuruyorsun? Şuradan birkaç tane çalsak mı acaba? Çalsak mı? Çalsak.
Git bakalım.
Ananı tamam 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 abi. Gel çalacağım.
Tamam hadi gözümü kapattım.
Çalamadım.
Sen beş saniyen var. bir, iki, üç, dört, beş açtım.
Beş, beş saniye.
Kim bilir nereye gitti bu? Aha.
Hayır, buldu beni. Bunları alacağım. Seni öldürmek için. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. Hop. Bak. Kaçıyorum. Beni göremezsin ki. <laughs> Annene yanlış yere ışınlandım. Hayır. Öf ya.
Haha.
<laughs> Ya.
Tuzağa düştün.
Oğlum tuzak mıydı orası ya?
Tuzağa düştün.
Ya tuzak mıydı orası?
Tuzağa düştün.
Dur haritaya bakalım bari, her yeri gezdik zaten.
Evet.
Oğlum neler neler varmış.
Şimdi bir harita daha geliyor. Hazır mısın? Bir bomba daha geliyor.
Tamam. Piper'dan kaç bu sefer. Frank'ten kaç. Leon vakti.
Oo, ben yaptığımı nereden biliyorsun?
Belki Piper'dan, sonuçta Piper da bir oyun değil mi?
Neyse hadi.
Hadi bakalım.
Aa!
Ne oldu?
Tamam ya. Akıl bir şey. Ne alaka?
Benim ulti doldu bile. Dur sana vurayım, senin ultin de dolsun. Doldu.
Tamam.
Ha.
Kapattım gözümü. Bas.
Kapatmana gerek de yok aslında ama neyse.
Bunu da açtım. İlk yaptığında gözüküyor. Denedim ben bu arada. Yaptın mı?
Evet. Korkuyorum ama. Ultim geldi benim. Seninki de gelsin. Bana vurma.
Vur bir tane. Tamam. Gözümü kapattım, bas. Abo şimdi açtım. Bitti mi?
Evet.
Nereye yapsam?
Ya sakın öyle yapma. Şaka yaptım. Yok.
Abo burası bitti biraz.
Hiçbir şey olmaz. Dur sana vurayım da.
Vur bir tane.
Kultin de olsun. Kultin. Tamam. Saklanıyorum.
Yok yok. Bek bekle ama bekle ya.
Ne oldu?
Saklandın mı?
Hı hı.
<laughs> Vur bana. Ha, bu klonun.
Hani şarj yoktu? Senin var ya.
<laughs>
Hileci. Hile yaptın. Neyse şimdi
Bir bomba daha harita geliyor.
Piper mı? Piper'dır ya. Kesin yapmışsın.
Tabii ki de Piper.
Aa, Piper'mış. <laughs>
Piper'sız olmaz.
Bu sefer ben Piper olayım bu sefer ne olur. Hepsinde sen boss oldun.
Tamam.
Ben de bu sefer ben boss olayım.
Tamam.
Her şeyi ben yaptım ya. Hep macera bende oldu. Bu sefer birazcık da macera sende olsun.
Dıt.
Bu son harita mı?
Bu son harita mı? Son harita.
Son harita. Demek öyle. Lan dur.
Abo.
Gelme.
Nay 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 nay. Lan bu şarkı bana bir yerden tanıdık geliyor ama ben bunu söyleyip söyleyip duruyorum ama hiç hatırlayamıyorum. Nay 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 nay. Aa, sen nasıl bana vurursun bak sana şimdi buradan bir koyarım var ya. Benden önce geliyor bak bak bak. Lan ne yapıyorsun?
Hihi.
Gördüm seni. Ay buradasın. Demek öyle. <laughs> Tahmin etmiştim. Şurada mısın? Ya hadi ya. Bulacağım seni. Ama. Şuradasın. Şuradasın.
Allah! Başaramadık ya.
<laughs> Ve burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı da unutmayın. Zil tuşlarına da kırmayı unutmayın.
<laughs> Hepinize görüşürüz.
<laughs> O zaman görüşürüz.